Kümenin şartlarını sağlamayan elemanlar olabilir. Mesela 5 metre olan insanlar topluluğu böyle bir şeyin imkanı olmadığı için bu boş bir kümedir. Örneğimizden devam edelim. Boyu 5 metre olan insanlar topluluğuna biz boş küme demiştik. O zaman onun dışındaki her şey aslında boş kümenin içine giriyor. O yüzden boş küme aslında her şeydir. Her şey olabilir. O kümenin şartları dışındaki her şey olabilir. Biz bunu da boş kümenin hiç eleman olmamasına borçluyuz. İşte bundan dolayı boş küme diğer bütün kümelerin hatta kendinin bile alt kümesi olmuş oluyor. Şimdi alt küme sayısını kanıtlayalım. Bizim alt küme formülümüz 2 üzeri n'di. Ama bu nereden geliyor? Şuradan gelecek. N elemanlı olan A kümesinin elemanlarını sayalım. A1, A2 bu şekilde devam ediyor AN'e kadar. Daha sonra A1 dışındaki bütün elemanlarla x tane küme yapabildiğimizi farz edelim. Bu x tane küme A'nın içinde A1 olmayan alt kümeleridir. Değil mi? Evet. Peki bu x tane kümenin her birine A1 eklenirse A'nın içinde A1 bulunan alt kümeleri bulmuş olmaz mıyız? Evet, onu bulmuş oluruz. Yani A'nın içinde A1 bulunan alt kümeleriyle A1 bulunmayan alt kümelerinin sayısı aynıymış. A1'in A'nın bir alt kümesinde olma ve olmama durumları eşit olasılıkla iki olaymış. O halde A'nın bir alt kümesinde A1 için 2, A2 için 2, A3 için 2 ve bu şekilde AN için yine 2 tane olasılık elde etmiş oluyoruz. İşte bu şekilde olduğu için de 2 üzeri n tane değişik alt küme elde